Öğrenci değişimi programı kapsamında Türkiye'ye gelen Endonezyalı öğrenciler Edirne'yi de ziyaret etti. Eğitim programı nedeniyle 2 hafta önce Türkiye'ye gelen 50 Endonezyalı öğrenciyle 5 öğretmen İstanbul, Isparta, Bursa, Pamukkale ve Efes ziyaretlerinin ardından Edirne'ye geldi. Başta tarihi Selimiye Camii olmak üzere kentin çeşitli tarihi turistik yerlerini ziyaret eden öğrenciler Edirne'nin meşhur tava ciğerinin tadına baktı. Tur acentesi yetkilisi Sezai Gökçe, öğrencilerin 2 haftalık gezi programı kapsamında Edirne'yi de ziyaret ettiğini belirterek ziyaretlerden çok memnun kaldığını söyledi.
Öğrenci değişimi Endonezya'dan yaklaşık 50 öğrenci ve 5 öğretmen yaklaşık 10 günlük bir öğrenci değişim programı. Burada 3 günlük bir öğrenci oradaki okullarımızda öğrencilerle okulda derslere girdiler, derslere katıldılar ve gelmişken de diğer kalan kısımlarında, hafta sonlarında, tatil olan kısımlarda da Türkiye'nin tarihi ve turistik yerlerini gezip bunları kendi döndüklerinde, kendi memleketlerinde, kendi ülkelerinde anlatmak amaçlı ki Türkiye'yi tanıyorlar, Türkiye'yi bilmek istiyorlar ve böyle bir vesileyle uzak bir ülkeden, 11.000 kilometre uzaktan geldiler. Oradaki okul, özel bir okulda eğitim sınıflara gelip oradaki eğitimi gördüler. Yaklaşık 4 gün boyunca. Daha sonra Pamukkale, İzmir, Bursa ve son gün Edirne ile burada Edirne'yi de görüp İstanbul'un ikinci, Osmanlı İmparatorluğu ikinci başkenti, burayı da görüp buradan sonra tekrar geri dönecekler.
Endonezyalı öğrenciler, üniversite öğrencisi tercümanları Muhammed Fadıl aracılığıyla Edirne ile ilgili izlenimlerini anlattılar. Edirne'yi çok beğendiklerini belirten öğrenciler, özellikle Selimiye Camii, Sultan II.
Şimdi Türkiye'yi bayağı gezdiler. Sadece İstanbul değil, sadece Edirne'de değil.
Bayezid Külliyesi'nden çok etkilendiklerini söylediler.
Şeye de gittik, Pamukkale'ye de gittik. Ondan sonra Efes, İzmir'e de gittik. Efes'e de gezdik. Onlar da Pamukkale'yi görünce sanki buz şey gibi, buzdağı gibi ama buzdağı değilmiş diyorlar. Melihat tempat apa pengobatan tadi, terus
Unique
museum.
museum of the hospital and yeah.
Edirne çok güzel bir şehirdi. Biraz Edirne'yi gezdik. Beyazıt II Kulesi'ne de gezdik. Oradaki hastane müzesi de bayağı çok etkilendim diye. Yani eski cerrahileri, eski tıp dersleri diye bayağı harikaydı.
Endonezyalı eğitimci de Soma'da yaşanan maden faciasından büyük üzüntü duyduklarını söyledi.
Ini sebenarnya Indonesia juga punya potensi untuk
Şimdi ben Türkiye'ye de geldim. Türkiye'de gördüm.
Aslında Endonezya Türkiye gibi bir doğal gezileri de yapabilirdi. Türkiye'nin doğal gezileri baya çok iyi, çok hem de çok çok iyi, çok iyi yapmışlar diye. İnşallah bizim Endonezya'da öyle bir gezi yerler planlamaya çalıştıracağız diye. Gerçekten bu Soma olayından sonra çok üzülüyoruz. Hem de çok, tabii çok üzülüyoruz. Bizim de bir programımız vardı. Bizim öğrencilerimizden dans grubu vardı. O dans grubu yayınlanacaktı ama iptal edildi bu.
Endonezyalı öğrencileri gezdiren turizm rehberi de Edirne'nin ziyaretçiler tarafından en çok tercih edilen illerden biri olduğunu belirterek öğrencilerin de Edirne'yi tercih ettiğini söyledi.
Bunun için daha çok İslami gruplarımız geliyor. Malezyalı, Endonezyalı, Uzak Doğu gruplarımız geliyor ve Türkiye iyi bir destinasyon. Büyük havaalanımız var. Edirne'ye geliyoruz çünkü Mimar Sinan'ın ustalık eserini görmeye geliyoruz. Üç Şerefe Camii'yi görmeye geliyoruz. İkinci Beyazıt Külliyesi'ni görmeye geliyoruz.
Endonezyalı öğrencileri işletmesinde ağırlayan Ahmet Hasan Ertene ise öğrencilere tava ciğer ikramında bulunduklarını belirterek son yıllarda Edirne'ye gelen tur sayısında artış yaşandığını söyledi.
Evvel Başaran Ulusoy geldiler. Edirne'yi Edirne yapacağız dediler. Bugün veya yarın da Genel Başkan Yardımcısı Sayın Aziz Çiga'yı bekliyoruz. Edirne'ye yani meyve verecekler ve veriyorlar. Biliyorsunuz ki 3 gündür Edirne kaynıyor. Edirne esnafı yetişemiyor. İnşallah bundan sonra böyle olmasını istiyoruz.